Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz İklab. İklab bir şeyi bir halden başka bir hale değiştirmek, kalbetmek manasına geliyor. Tanımı şöyle arkadaşlar. Sakin nun ve tenvinden sonra B harfi gelirse, sadece B harfi, sakin nun ve tenvinden sonra B harfi gelirse, sakin nun ve tenvin mim harfine dönüştürülerek okunur. Nun harfini mim harfine dönüştürerek okuyoruz arkadaşlar. Örneklerimize bakıyoruz. Min ba'dihi örneğinde nun harfinden sonra, sakin nundan sonra B harfi geldiği için buradaki nun harfini mim harfine dönüştürerek okuyoruz. Min ba'dihi değil, min ba'dihi, min ba'dihi şeklinde. Semi'un basir örneğine bakalım arkadaşlar. Bakınız ayın harfinin iki ötresi var. Arkasından B harfi gelmiş. Bu ayın harfinin iki ötresindeki un okunuşunun sonundaki gizli nun harfini mim harfine dönüştürüyoruz. Semi'un basir değil, semi'un basir, semi'un basir şeklinde okuyoruz. Ayetlerden seçtiğimiz örneklere bakalım arkadaşlar. Min ba'di en azfarakum aleyhim biraz önceki örnekte vardı. Min ba'di değil de nun harfini mim harfine dönüştürerek okuyoruz. Çünkü sakin nundan sonra B harfi gelmiş. Min ba'di en azfarakum aleyhim şeklinde okuyoruz. Ve men lem yu'min billahi ve rasulihi ayetinde nun harfinden sonra yine B harfi gelmiş. Yu'min billahi değil de lem yu'min billahi, lem yu'min billahi şeklinde okuyoruz. Ve kânallâhu habîran basîra örneğinde Ra harfinin iki üstünü var. Arkasından B geldiği için bunu da mime dönüştürerek okuyoruz. Habiran basira değil, habiran basira, habiran basira şeklinde okuyoruz. Vallahu muhitum bil kafirin örneğinde T harfinin iki ötresi var. Arkasından B harfi gelmiş. İklab yapıyoruz. Yani buradaki gizli nunu mim harfine çeviriyoruz. Muhitun bil kafirin değil, muhitun bil kafirin şeklinde okuyoruz.
Sommün bükmün örneğinde arkadaşlar mim harfinin iki ötresi var. Ardından B harfi geldiği için buradaki gizli nunu, sakin nunu da mim harfine dönüştürerek okuyoruz. Sommüm bükmün, sommüm bükmün şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iklab en kolay akılda kalabilecek tecvid kaidelerinden birisi. Çünkü sadece bir tane harfi var. Sakin nun ve tenvinden sonra B harfi gelirse nun harfini mim harfine dönüştürerek okuyoruz. Arkadaşlar yeni bir videoda yeni bir konu ile görüşmek üzere.